Evet. Bu da Huawei 2023 modelin 2 yıllık bir bilgisayar modellerinden biri Huawei'de. Dokunmatik ekranlı bir model. İster buradan ister tıklama yerinden basabiliyorsunuz. Dokunmatik ekranlı bir modellerinden biri. Bu da gerçekten orijinalimsi gibi duruyor. Ama harika bir model desek daha mantıklı olur. Bunu kim girdiyse belki de bilmiyorum ama denemek zorundayım. Önce şuradan isterseniz Google yazayım. Google şıkkına tıklayayım. İsterseniz bir film açabilirim. Bekleyin siz. Ve bir saniye. Evet, ben şu an bir tane film açtım. Çizmeli Kedi'nin ikinci filmi, Son Dilek filmi. Şu anda Çizmeli Kedi ile kurtla savaştığını görebiliyorum. Of. Çok güzel bir film desek daha mantıklı olur. Neyse, çok güzel bir film olmasına rağmen herkes beğenmiş diyebilir. Kapatalım aynı yere. En orijinal bilgisayarlarından biri Huawei'de dokunmatik ekranı var zaten buralarda. En orijinal Huawei bilgisayarlarından biri. 2023'ün efsanevi dokunmatik ekranlı kreasyonu bu.